Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Yunanistan e, gayrimenkul e, sektörüyle alakalı bilgiler geçelim. Kira. E, kira nedir? E, bir para koyuyoruz, bunun karşılığında bir şey alıyoruz. Bu işin yatırımsal kısmı. E, şimdi Yunanistan'da giderek e, daha fazla mülk edinmeye e, ilgi duyan insanlar, bunlar fazlalaşıyor. Ne yap, ne olmuştu Yunanistan'da? iki bin sekizde kriz başladı, iki bin on dörtte kriz bitti. E, insanların çoğu paralarını yurt dışına çıkardı. E, mülk fiyatları iki bin sekizde, endeksten bahsediyorum, yüzdü. E, iki bin on dört sonunda kırk beş elliye düştü. E, ondan sonra salınarak yukarı çıktı. Burada Golden Vize de yardımcı oldu. E, oturum izniyle ilgili, yatırım yoluyla oturum izniyle e, mülk alan insanlar e, mülk fiyatlarını yavaş yavaş e, yukarı doğru çekmeye başladılar. Salınarak yukarı çıktı. Şu anda bazı bölgelerde e, iki bin sekiz endeksinin üstündeyiz. Özellikle Pire gibi. Yani şöyle düşünün, sizin bildiğiniz bütün semtler, bütün yerler şu anda endeksin üstünde. Bu ne demek sizin bildiğiniz? Şu demek, bazı yerler marka oldu. Pire e, marka oldu. Palofaliro marka oldu. E, bu tarz yerler e, endeksin yakınında veya bir, bir tık üzerinde. Niye? Çünkü bütün oturum izni ilgisi oraya kaydı. E, bu da fiyatları e, şişirdi. E, ortalama kira nedir? E, kira ile alakalı. E, şimdi insanlar mülk almak istiyorlar. Kira alacağız. Ne kadar alacağız? Şu olacak, bu olacak. E, bunun tartışması oluyor. E, Yunanistan'daki kira ortalamalarıyla ilgili biraz konuşalım. Ortalama bir kira bedelinin e, bir e, miktarı eğer söylenebilirse çok e, özet bir şekilde normal bir ev için bahsediyorum. elli altmış metrekare bir ev için bahsediyorum. Bu yaklaşık şu anda altı yüz euroda. E, bunun üstü e, yani ev evin e, durumu iyileştikçe bu, bunun üstüne doğru gidiyoruz. E, ne demiştik? E, kira fiyatları çapalıdır. E, mülk fiyatlarının değişmesi kolaydır. Çünkü mülk fiyatının, e, mülk fiyatının belirlenmesi mal sahibinin e, iki dudağının arasındadır. E, kiralar orada kalan insanın e, mali durumuna göre e, belirlendiği için o da e, zırt pırt e, yukarı aşağı inmez. E, adamın bir maaşı vardır ve adamın kafasında da bu maaşı karşılığında e, ödeyecek e, bir kira rakamı vardır. E, onun için kiralar e, çok hızlı aşağı inmez. Zaten kira kontratıyla da e, belirlenmiştir. üç senede, dört senede e, değişiklikler yapılır. üç senedir Yunanistan'da. bir sene, iki sene kiralarsan kiracı tek taraflı olarak bunu üçüncü seneye kadar e, götürebilir. Şimdi bir araştırma yapıldı Yunanistan'da. Yunanistan'da da araştırmalar yapılıyor. Türkiye'deki gibi. Buradaki önemli şirketlerden bir tanesi Focus Bari. Bu e, Atina Emlakçılar Odası için yaptığı bir e, çalışma. yüz kişiye sor, <laughs> ya büyük bir örnekleme sordular ama ben şu anda konuşurken yüz kişiye sormuş gibi e, söyleyeceğim. E, biraz da e, size bu rakamları e, aktarmaya çalışacağım. Araştırmaya göre katılım, katılımcıların yüzde on sekizi önümüzdeki iki yıl içinde konut edinme niyetinde olduğunu e, belirtmiş. E, nedir? yüz kişiden on sekizi demiş ki ben iki sene içinde mülk alacağım. E, ancak bu on sekizin yarısı yatırım için alacak ve e, yarısı da e, kendi oturmak için alacak. Şimdi e, araştırmada şu da soruldu. E, bir konut kredisinin e, ortalama taksidi ne kadar? Çünkü e, şu anda şöyle bir kitle oluştu. E, dedi ki benim yüz bin eurom var. Bu yüz bin euroyu e, bankaya koyayım. E, bu yüz bin euronun karşılığında da e, bir kredi alayım. O aldığım evin kirasıyla krediyi ödeyeyim. Şu anda durum e, e, ekside. Yani kredinin ortalaması dört yüz seksen sekiz euro diyor araştırma. E, ortalama kira bedeli de ortalama bütün e, e, kira, kiralar e, dört yüz kırk. E, şimdi e, bu e, sordukları kitlenin yüzde yetmişi altı yüz euroya yakın e, bir kira ödüyor. Diğer e, kısmı da e, dört yüz altı yüz e, euro ve çok çok küçük bir kısımda iki yüz ile dört yüz euro e, kira ödüyor. E, şimdi e, katı, katılımcılara kiraları arttıran faktörleri sormuşlar. E, enflasyon demişler, yüksek yaşam maliyetleri demişler, kısa dönem kiralama demişler, mülklerin sayısı demişler, mülklerin mevcudiyeti, e, devletin yetersiz düzenlemeleri, vergi yükümlülükleri, ortalama gelir düzeyi ve e, yabancı yatırımcılar. Şimdi bunları biraz açalım. Enflasyon Yunanların çok bildiği bir şey değildi. Bu araştırmada da e, ilk numarada enflasyonun çıkması bana biraz garip geliyor. Yüksek yaşam maliyetleri öyle. E, yüksek yaşam maliyetleri konusu e, Yunanların şu anda e, çok e, fazla konuştukları bir konu.
Artık ağızda ciklet oldu. E, kısa dönem kiralama, şu anda Yunanistan'da şöyle bir algı var. E, kira bulamıyoruz, kiralanacak yer bulamıyoruz. E, Airbnb yüzünden, Booking yüzünden, e, yabancıların Golden Visa alması yüzünden. E, burada tabii gazete e, çok fazla e, Golden Visa ile e, Airbnb'ye çok e, dadanmamış. Ama halkın sokaktaki algısı, adamlara sorduğun zaman enflasyon demiyor, yüksek yaşam maliyeti demiyor. Ezbere konuşuyor, diyor ki Airbnb düşman, şeytan, e, yabancılar mülklerimizi alıyorlar, fiyatlar, e, mülkler azalıyor. Bilmiyorlar ki yabancıların çoğu e, evlerini kiralıyorlar. Böyle bir algı oluştu. Burada muhalefetin de e, suçu var. Bunun çalışan bir konu olduğunu e, gördüler ve Mitsotakis hükümetine sürekli taramalı tüfek gibi vuruyorlar. E, e, hükümet de bunu e, yani halkı bilgilendirmek lazım. Bu konuyla alakalı e, bir şey yapılmıyor. Biliyor musunuz ki biz şu anda e, otuz bin kişiye ulaştık. E, Yunanistan'da mülkle alakalı, emlakla alakalı bir YouTube kanalı yok. Biliyor musunuz ki e, bir ortalama Yunanlı bir mülkün nasıl alınacağını e, çok fazla bilmiyor. Yani e, bizim müşterilerimiz, yani bizim kanalımızdaki bilgiler şu anda Yunan, Yunanca'da yok. Ne yaptık biz? E, bu sene çok güzel şeyler yaptık. E, Invest Greece Academy e, diye bir platform oluşturduk. Şu anda son aşamasında. Bu YouTube'da dağınık olan videoları topluyoruz. Bir eğitim kiti gibi düşünün. E, bunu hem e, e, birlikte çalıştığımız insanlar e, izlesin, hem müşteriler izlesin. E, müşteriler de ne kadar eğitim e, alırsa, ne kadar bilgi alırsa bizim için o kadar o kadar da iyi. E, şimdi devam ediyorum. E, e, şöyle bir şey söyleyeyim, İş, işle alakalı böyle sahada olduğum için e, söylüyorum. Bazı mülk sahipleri evlerini vergi, vergiden dolayı satıyorlar. Ödedikleri vergi de e, yani bir mal sahibinin Yunanistan'da ödediği vergi, e, emlak vergisi şudur. E, o mülk normalde kiralansaydı, bu benim bulduğum bir formül, anlatmak için, kolay anlatmak için e, bulduğum bir for, formül. Bir ev ortalama diyelim ki bin euroya kiralanıyorsa bütün sene için adamın ödeyeceği emlak vergisi beş yüz euro. Diğer ödem, ödenmesi gereken kira geliri, kira geliri de on iki bin euroya kadar yüzde on beş. Bu bilgilerin hepsi kanalda var ama son dönem çok fazla yeni takipçimiz var. Bu konuları sırayla tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi halkın yüzde seksen dördü kira fiyatlarının gelirlerle kıyaslandığında çok yüksek olduğunu görüşüne katıldığını belirtmiş. Zaten ne diyecekti? Ancak yalnızca yüzde yirmi ikisi kısa dönem kiralamanın tamamen e, yasaklanması e, gerektiğini düşünüyormuş. E, şunu anlamaya çalışıyorum. E, Yunanistan'da e, Airbnb yapan e, aslında Yunanlılar.
E, yani burada bir çarpıklık var. E, adamlar diyor ki e, kiralar yüksek e, ama öteki taraftan kira yüksek diyor ama aynı adam Airbnb'den e, para kazanıyor. Bunu ben tam olarak anlamış değilim. E, şimdi e, kiralar ne durumda? E, şöyle bir yere doğru gidiyoruz. E, bankalar kredi vermeye başladı. Sorarsınız diye söylüyorum. E, yabancı birinin Yunanistan'da kredi kullanması e, mümkün değil. E, bir bankanın kredi verebilmesi için sizin burada iki üç sene bir e, tarihçe oluşturmanız gerekiyor. Ondan sonra mortgage, ondan sonra e, emlak kredisi e, kullanabilirsiniz. E, o da e, muhtemelen e, evin m, evle alakalı bir e, şerh konulacak, e, ipotek konulacak. O şekilde alacaksınız. Zaten paranın hepsini banka vermiyor. Diyor ki yarısını ben vereyim, yarısını sen ver. O şekilde durum e, yürüyor. Şimdi e, araştırmada şuna bakmışlar. Aslında araştırmanın e, ana amacı ne? İnsanlar e, yatırım konusunda ne tür bir e, konumdalar emlak e, emlak bazında. Diyor ki e, insanların yarısı, yüzde elli ikisi gayrimenkullerin insanın yapabileceği en iyi yatırımlardan biri olduğunu düşünüyor. E, neredeyse on kişiden altısı kısa dönem kiralama yoluyla değerlendirilen gayrimenkul yatırımlarının iyi bir yatırım olduğunu düşünüyor. İşte burada çelişiyor. E, katılımcıların seksen dördü kira fiyatlarının gelirlerle karşılaştırıldığında çok yüksek olduğu görüşünde. E, her üç mülk sahibinden biri mülkünden gelir elde ettiğini belir- belirtiyor. Yunanistan e, mülk sahipliği konusunda yüksek e, orana sahip bir ülke. Krizden önce daha yüksekti. Bu biraz düştü. Millet e, evlerini satmak zorunda kaldı. Veya bir sürü mülk şu anda krediden dolayı bankalarda duruyor. E, yüzde üçlük bir kesim birden fazla kiralama kaynağından geliri e, olduğunu söylüyor. E, ortalama, ortalama yıllık gelir mülk sahiplerinin yüzde yetmişi için on bin euroyu geçmiyor. Ee, burada bir şey söylemek istiyorum. Yunanistan'da kiralar yüksek olduğu zaman e, mülk sahipleri diyor ki, örnek veriyorum, yüksek kiralardan bahsediyorum. bin beş yüz euro olduğu zaman adam vergiden kaçınmak için diyor ki biz bunu bin gösterelim. Bunun e, beş yüzünü e, verirsin vermezsin kiralarken e, beş yüz çarpı on iki, altı bin euroyu bana elden ver, bin euro ile kiralayalım. Bu çok tehlikeli bir konu aslında. Ben e, mal sahipleri, benim müşterilerime önermiyorum. Çünkü birinci sene bitiyor. Ondan sonra diyor ki ne anlaşması kardeşim? Bunu kanıtlayamazsın. Biz bunu Patra'da çok yaşadık. Ee, şimdi e, devlet e, bir sürü şey yapıyor. Gerçekten yapıyor. Şimdi Mitsotakis bundan önceki insanlara, yani bundan önceki hükümetlere onunla kıyaslandırırsam, e, kıyaslama yaparsam e, Gerçekten çok fazla şey yaptılar. Bunu ama o kadar kötü bir düzen vardı ki bunu toparlamak bile çok uzun zaman alıyor. Ama şu anda Yunanistan'da bir devlet olduğunu hissediyorsun. Eskiden e, Hababam sınıfı çiftliği gibi e, bundan önceki hükümet e, çok kötüydü. E, çok yalanlar söyledi. E, krizi e, yönetemediler. E, çocukça çocukça şeyler yaptılar ve e, bu şekilde e, yani krizi ben de nasıl atlattığımızı bilmiyorum. Belki de atlatmamışızdır. Ama e, psikoloji iyi şu anda. E, uçuyor burada her şey. E, üretimle alakalı benim çekincelerim var. Üretim konusunda çok fazla bir üretim yok. E, şimdi bu son dönem e, muhalefet e, dedi ki benim halkım ucuza oturamıyor. Benim halkım çok kira ödüyor. E, herkes Cihangir'de oturabilir mi? Yani daha fazla e, bizim Çeri, daha fazla, daha başka yerlere gideceksin. E, daha az kira ödeyeceksin. Herkes Nişantaşı'nda oturamaz. Herkes e, Cihangir'de oturamaz. E, bunu e, anlamak istemiyorlar veya işlerine gelmiyor. Şimdi e, konu şu, krizden sonra insanlar mülke çok soğuktu. E, yavaş yavaş Yunanlılarda mülk yatırımının e, e, mülk yatırımının da iyi bir e, yatırım şekli olduğunu düşünmeye başladı. Biraz geç kaldılar gerçi. E, yabancılar bu konuda daha e, uyanık davrandı. Yabancılar mülk aldı. Şu anda onun e, onun kıskançlığı da belki yaşanıyordur. E, çünkü Yunanlı e, krizde e, korktuğu için parasını e, yurt dışına çıkardığı zaman e, yabancılar buradan patır patır mülk alıyordu. E, onlar tabii e, değer kazandı. İsrailliler çok aldı. E, İsraillileri ben takip ediyorum. Yatırım konularında, lokasyon konularında çok başarılılar. E, adamlar işi biliyorlar. E, kolektif kolektif davranıyorlar. Bölge bölge gidiyorlar. E, emlak sektörünü gerçekten iyi biliyorlar veya buradaki İsrailliler, İsrailli yatırımcılar e, Yunanistan iyilerine denk geldi. E, çok kötü pazarlık yapıyorlar ama Arap gibi pazarlık yapıyorlar. Onun için ben zorlanıyorum. E, şimdi e, olay nereye gelecek? E, olay şuraya gelecek. E, kredi e, ödemesiyle kira e, öyle bir yere gelecek ki adamlar, yani yatırımcılar veya Yunanlılar e, diyecekler ki kira vereceğim yerde kredi alayım. E, kendi mülkümün e, kredisini kira verilmiş gibi ödeyeyim. E, bu bir döngü. E, genelde e, böyle oluyor. Ondan sonra bir kriz çıkıyor. E, insanlar e, <clears throat> borçlarını ödeyemiyorlar. Bu mülkler bankalara gidiyor. Böyle bir döngü oluyor. Belki belki de böyle bir şey olur. Şimdi sosyal kaygılar Dediğim gibi buradaki algı şu, e, yabancılar geldi, Airbnb oldu, Golden Visa geldi, biz mülk bulamıyoruz. E, bunun başka sebepleri de var. Yani e, şu anda mülkle alakalı, mülklerle alakalı, e, renovasyonla alakalı, inşaatla alakalı bürokrasi çok fazla. E, bu bürokrasi de e, inşaatçıları, renovasyon yapan insanları e, yavaşlatıyor. Yani benim şu anda e, inşaat halinde olan ve elektrik bekleyen adamın elektriği yok. Gidiyor, e, kablo çekiyor, komşudan rica ediyor. Diyor ki ben sana para vereceğim e, inşaat yapması için. E, böyle durumlarla karşılaşıyoruz. Şimdi mülkiyetle, e, mülkiyet durumuyla alakalı e, araştırma diyor ki yüzde altmış sekizi bir mülke sahip olduğunu ifade ederken yüzde elli üçü üzerine kayıtlı ana ikameti olduğu, yüzde yirmisi ise ebeveyn annesine ve babasına ait veya yazlık mülkü bulunduğunu belirtiyor. Yaklaşık her dört kişiden biri iki mülke sahipken yüzde yirmi biri üç veya daha fazla gayrimenkule sahip. Bizim tanıdıklarımızın çoğunun bir evi, kendi kaldıkları ev var. Bir de yazlıkları var. Burada bir önceki jenerasyon ev konusuna çok önem verdi ve ev aldılar. Şu anda o servetin çocuklara aktarımını yaşıyoruz. Bundan sonraki jenerasyon ne yapacak bilmiyorum. Benim kişisel fikrimdir bu. Tartışılabilir. Bana göre şu andaki durum bin euro maaşla nasıl ev alacaksın? Yani hiç kimse bunu düşünmüyor. Hiç kimse bunu dile getirmiyor. Ee, hep bir suçlu, hep bir şeytan, hep bir nasıl alacaksın bin euroyla ev? Yaşaman lazım, para biriktireceksin. Ee, az çalışmak istiyorsun, çalışmak istemiyorsun. Ee, hayatını, yani her şeyi bir, bir arada bulmak zor. Ee, doğru düzgün, e, benim mesela bizim şirkette çalışan e, bir arkadaşımız var, ismini söylemeyeyim. E, mülakata geldi. E, konuşuyorduk. E, dedim para topluyor musun? Benim için önemli bir konu genç birinin para toplaması. Evet dedi, e, topluyorum. E, konuştuk. E, anladım aşağı yukarı ne kadar yaşına göre iyi para toplamış. Ama çocuk yabancı bir çocuk. E, yani yaba- Yunanistan'da doğmuş, Yunanistan'da büyümüş ama yabancı bir kültürden gelen bir çocuk. Ee, Yunanlar böyle düşünmüyor. Ee, yeni jenerasyon özellikle. Ee, vur patlasın, çal oynasın. Ee, kafelerde, şurada burada. Ee, haklı oldukları yerler var. Ben bir şey demiyorum. Yani devletin bu kadar yavaş olduğu, e, iş ortamının çok fazla olmadığı bir ortamda da e, çalışmak zor. E, Devletin burada yapması gereken e, bir sürü şey var e, ama e, özel sektörle ilgili bir problem yok ama özel sektörün de hareket imkanı çok kısıtlı Yunanistan'da. E, böyle bir e, sarmal var e, şu anda. E, belki biter, belki bitmez, bilmiyorum. Yani buradaki ekonomi Türkiye'deki gibi dinamik değil. E, biz e, bir şekilde, e, pratik bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyoruz. E, e, daha rekabet, rekabetin içinde yaşamayı daha çok fazla biliyoruz. E, burası böyle değil. E, burası biraz daha cam fanus e, gibi bir e, durumda. E, Analize göre bitiriyor. Analize göre devlet inşaat ve yatırım faaliyetlerini teşvik etme ihtiyacı ile halkın uygun konut, konut hakkını koruma ihtiyacı arasında bir denge kurmak için adımlar atmalıdır. Doğru. Ee, yani bizim e, şimdi ben hep Türkiye ile kıyas karşılaştırıyorum. Ee, bizde nedir? TÜSİAD var, e, MÜSİAD var, Ticaret Odası var. Böyle gruplar var. Yunanistan'daki buna benzer gruplar, yani üretim elitlerinin böyle bir e, e, böyle bir şeyi yok. Yani tamam dernekler var ama ayakta uyuyorlar. Tembellik yapıyorlar bana göre. E, bu elitlerin bir e, de, yani hükümeti bir baskısı varsa da ben görmedim. Yani biri çıkıp da şunu yap, şunu yapalım, bunu yapalım. E, sanayiciye niye destek vermiyorsunuz? E, inşaatçıya niye destek vermiyorsunuz dediğini duymadım. Ee, bunlar da kendi aralarında da toplanmadılar. Diyeceksin ki çok az inşaatçı var Yunanistan'da. Doğru. Krizde çoğu hepsi öldü. Ee, şu anda ayakta olanlar on yirmi tanedir. Max. Bütün Yunanistan'dan bahsediyorum. Büyük firmalar. Onlar da Türkiye'deki gibi büyük firmalar değiller. Projeleri daha kısıtlı. Ee, Murat diye bir arkadaşım var. Ee, Türkiye'de Golden Visa işi yapıyor. Onunla konuşurken ya dedi Costa bu projeler nedir yani? elli tane, yüz tane, biz bin tane, iki bin tane, beş bin tane. Doğru. Doğru. Ee, Yunanistan'da dinamik, Yunanistan'da e, hız, Yunanistan'da böyle değil. E, şu anda e, mülk fiyatlarının böyle olması da e, bunun e, sebebi. E, başka bir sebebi daha var. Mülkler, yani şu anda stok mülklerin içinde kapalı ve kullanılmayan e, yerler var. Adam diyor ki ne kiralayacağım? Ee, yok elektriği açtırmak on, bir ay sürüyor. Ee, elektrik mühendisi gelecek, onun raporunu verecek, şu olacak, bu olacak. Adam diyor ki lanet olsun, kiralamıyorum, ee, gerek yok. Ee, bu şekilde de e, götürüyorlar. Şimdi e, bu videonun sonunda Almanız gereken şey şu: Yunanlar yavaş yavaş mülkü daha fazla bir yatırım aracı olarak e, görüyor. Bir, aklınızda kalması gereken şey ortalama bir kiranın altı yüz euro olacağı ki bu Atina'da daha önceki videolarımda söyledim. Şu anda Golden Visa ile alakalı yaklaşık iki üç senelik bir e, derinlikte beş bin altı bin tane mülk gelecek. Bu şu andaki mevcut e, kira rakamlarını düşürecek. Yani ni, nedir? Mitsotakis yapması gereken şeyi başarmış olacak. E, onun için şu andaki projelerden, size bahsedilen projelerden altı yüzler, yedi yüzler, sekiz yüzler beklemeyin. Hiç kimse e, otuz beş kırk metrekareye altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, altı yüz verir. Belki yeni olduğu için, renove edilmiş olduğu için, ama çok uzun vadede onu altı yüzde tutamazsınız. E, kiralar düşecek gibi düşünün iki üç senelik bazda. E, şeye kalmayın, e, işte biz size kira garantisi veriyoruz. Bu ortamda kira garantisi vermesi birisinin ben çok iyi niyetli bulmuyorum. E, şimdi e, devlet e, bir kredi sistemi oluşturdu. Bu kredi sistemi şunu söyledi: belirli kriterleri e, içinde bulunduran insanlara ben e, çok çok ucuza kredi vereceğim. Bu Spitimu bir ve Spitimu iki. E, bunlar e, Mitsotakis'in e, yaptığı bazı hamlelerdi. E, birinci yani Spitimu bir e, parametreli, yani çok kötü e, şeyleri vardı. Çok kötü e, e, parametreler çok sertti. E, o e, hiç çalışmadı. Oradan faydalanan insanlar çok çok az, çok çok az. Ben piyasada görmüyorum. Onu biraz düzelttiler Spitimu iki ile. O, o biraz daha fazla çalıştı ama beklenen randımanı vermedi. Ee, bir sonraki videoda bunu da bunu konuşmak istiyorum. Yani Yunanistan'da e, vatandaşlara verilen e, e, haklar ve e, onları ev almaya e, teşvik edecek şeyleri konuşalım. E, onun dışında konuşmak istediğim e, evlerin e, sayısıyla alakalı e, rakamlarla e, desteklemek istediğim bir şey var. Yunanistan'daki mülk sahipliği oranını konuşalım. E, neydi, ne oldu? E, bütün bunları yavaş yavaş e, size e, aktarmaya çalışacağım. Bu bunu e, akademinin içine koyacağım. Investgreece nokta İngilizce akademi. E, yavaş yavaş e, videolarımızı yüklüyoruz. Onun içinde Türkçe e, yüz elli iki yüz tane video olacak. E, bütün mülk alımı konusuyla alakalı her şeyi e, orada konuşacağız. E, sorularınız varsa yazın. E, cevap verelim. E, bu akademiye eklenmesini istediğiniz şey varsa onu da sorun. Ona da bir bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.